Denizlispor'da taraftar ayağa kalktı. Buca Spor yenilgisinin ardından basın açıklaması yapan 57 Gençlik Taraftar Derneği, Başkan Süleyman Urkay'ı istifaya davet etti.
Bu basın açıklamasını biz daha önce de yapacaktık.
57 Gençlik Taraftar Derneği Başkanı İrfan Sancar, Başkan Urkay'ı kulübü yönetememekle suçladı.
Takımın şu anki gidişatına göre daha önce biz yapmamamızın sebebi de şimdi şehir halkından da bayağı tepki topladık. İşte taraftarlar niye bu kötü gidişatta ses çıkarmıyor? Niye tepki vermiyorlar? Tepki verirken işte farklı yönlendirilecekti. İşte bunlar tepki verdiler, işte bir menfaatleri doğrultusunda olmadığı için hani alamadıkları için mi acaba tepki veriyorlar? Bu sefer tepkisiz kaldık. İşte bunlar sustular, bunlara para mı verdiler de işte susturdular bunları gibisinden bayağı bir şeyler çıktı. Ama biz yine bildiğimizi yaptık. Yine ses çıkarmadık. Dedik ki en azından takım birkaç hafta kendini toparlasın. Şehrin önüne gelen mülki amirleri dahil, futbolun içinde olan insanlar, Denizlispor'u seven insanların hem fikri şuydu. Bekleyelim, görelim. Takım birkaç hafta geçsin, otursun. En azından işte transferlerimizi görelim, alınan futbolculara bakalım. Çoğu zaten tanımadığımız futbolcular zaten. Hani işlerinde tanınan belki iki bilemedim üç tane futbolcu var. Geçmişte geçen seneki takımı Süper Lig'de bırakan, daha doğrusu ligde bırakan kadromuzda emeğe geçen hiçbir futbolcumuz yok burada şu an. Ben dünya tarihinde futbolda, futbolu anlayan, futbolu bilenlerin içerisinde şöyle baktığınız zaman kemik kadrosunu korumayıp ligde kalan ve de ligde başarı elde eden hiçbir takım görmedim ben burada. Daha doğrusu hiç duymadım da. Ama nedense bizim geçmişteki, geçen seneki hiçbir kadromuzda futbolcumuz da yok burada. Bugünkü burada tepki amacımız burada yönetime karşı olan değil de başkanın kendi, şimdi futbol camiası olarak değil, bu iş ortamında da böyledir, arkadaş ortamında da böyledir, her yerde. Eğer ki ben diyorsanız her zaman yanılırsınız. Bu futbolda da biz var. Ya biz kelimesini kullanabiliyorsanız zaten başarı da gelir, birlik de gelir, beraberlik de gelir. Bugün bir başarısızlık var. Geçmişteki baktığımız zaman bir Yurdal Duman, bir Salih Amiroğlu. Tamam, görev icabı geldiler ama yeri geldiği zaman onlar da baskısında, en azından aile baskısı olsun, akraba olsun, eş dost baskısından, yani bu işi yapamadın denildiği zaman görevi bırakıp gitmesini bildiler. Bugün bir görev bırakmak veyahut da görev bırakmak da bir erdemliktir. Ya bu takım kötüye gidiyorsa bunda sorumlu futbolcu değil. Bugün şehir halkı bakıyor. Bugün taraftar mı suçlu? Basın mı suçlu? Futbolcu mu suçlu? Giden hocalar mı suçlu? Yani herkes suçlu da bugün bir Süleyman Urkay mı haklı burada? Bugün geçen sene bizde oynayıp giden futbolcuların bile alacakları varken yarın bir gün siz bıraktığınız zaman aynı şekilde sizden sonra gelecek olan yönetim de diyecek, geçmişteki yönetim bu sefer. Kimse kimseyi kötülemesin arkadaş. Görevi yapamıyorsan bırakacaksın. Kimseye bahane uydurmayacaksın. Engin İpekoğlu geliyor.
Şikayetçi. Bugün Özcan Hoca geliyor, futbolcu istiyor. Bunu herkes biliyor. Şimdi burada ben milletin bildiğini de söylüyoruz burada. Açıklayamadıklarını da söylüyoruz. Özcan Hoca geliyor, futbolcu istiyor. Kesinlikle bir tane futbolcu istiyor. Benim istediğim sadece Hasan Demir diyor. Onun haricinde hiçbir futbolcu ben ona getirmedim diyor ya. İnkango'yu niye aldın sen? Bugün cezasını kim ödeyecek? Kulüp ödeyecek ya.
10 milyon nerede? Şampiyonluk nerede? Süleyman Urkay hesap versene.